Legacy videosu çekiyoruz. Ha, başlamış. Kayıt. Evet. Duyduğunuz gibi Star Legacy. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler vardır aranızda belki. Arkadaşlar şimdi siz eğer durun, oyuna bir giriş yapalım. Oyna deyin. Buraları nasıl açacağınızı göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, şu ünleme geldiğinizde süper sonların sonraki ünleminde sonra ünlemde bir orayı yapınca siz şu hani üç bir tane şey var ya, işte ona giriyorsunuz. Aşağılara gidiyorsunuz. Ta aşağılar böyle siz aşağılara gidin, orada şeyler var, ağaçlar. Ağaçları tıklayın, zaten orada bir şeyler çıkıyor. Burada sandıklar çıkıyor. Sandık çıkıyor ağaçlar. Oyuna başlayanlar yani hiç çıkmıyor nedense bende. Çıkmıyor.
Tamam dedi, gelirim dedi.
Arkadaşlar bir de buna yeni bir şey gelmişti. Finaller, yarı final. Yarı final. Arkadaşlar bana dev gelecek. Bak bana bunun şeyi gelecek. Arkadaşlar eğer bu kostümlerin hepsi çıkarsa eğer paranız olursa bunları alabiliyorsunuz heykel falan. Ay, ne oldu? Tamam. Bakın arkadaşlar, bunun boyu çok önemli çünkü boyu küçük olursa canı da çok az olur.
Ömür saat 12 kaçta gideceğiz? Bak.
Bir dakika. Arkadaşlar bunun part 2'si de gelecek. Bay bay.